Uzmanlar öğrencilerin bir taraftan giderlerini karşılamak için çalışmak zorunda kaldıklarına, diğer taraftan da öğrenim için yüksek beklentilerden dolayı bunu başarmakta zorlandıklarına dikkat çektiler. Yeni sistemde öğrencilerin öğrenimlerini mümkün olduğunca erken bitirmeleri, derslere katılmaları, yüksek not beklentisi ve takip edilmesi gereken ders programı gibi nedenlerden dolayı ek iş veya stajyerlik için zamanı kalmıyor. Öğrencilerin ancak sömestr sonunda başlayan tatillerde iş bulmaya çalıştıkları belirtiliyor. Özellikle yaz tatili nedeniyle şirketlerin izne ayrılan çalışanlarının yerine öğrencilere iş fırsatı sunmaları öğrencilerin işini bir nebze kolaylaştırıyor. Şirketlerin sömestr sırasında veya 6 aylık tam süreli stajyerlik için öğrenci bulmakta zorlandıkları ifade edilirken, bu gelişmeler karşısında işverenlerin çalışma saatlerinde daha esnek olması ve ödemelerin daha iyi olması gerektiği belirtiliyor. Ancak kriz nedeniyle artık şirketlerin de yaz dönemlerinde öğrencilere iş imkanı sunmakta zorlandıkları kaydedildi.